Efendim önceden her evde bir alet takım çantası olur. Bir şey bozulduğunda o çantalar açılır, kollar sıvanırdı ama yıllar geçti, devir değişti. Özellikle yeni nesil o aletlere elini bile sürmüyor. Gençler en iyi ustalar bilir, işi onlara emanet etmek lazım dese de büyükler aynı fikirde değil.
Tamirat işlerini yapabilir.
Hiç denemem gerek yok bence.
Ben bir şey yapmadım bu zamana kadar.
Korniş vidalayamam.
Yeni nesil elini bile sürmüyor. En basit tamiri bile yapmıyor.
Babam böyle bazen şunu ver bunu ver diyor ama bu mu bu mu diye sorarak <laughs> ilerleyebiliyoruz ancak.
Şekline göre bakarım, uyuyorsa denerim.
Evdeki musluk arızalandı, lavabo tıkandı veya ampul patladı. Tüm bu sorunları çözmek için evin bir köşesinde bulunan alet çantası vardı önceden ama o çanta artık her evde yok çünkü yeni nesil bir tornavida tutmaya bile üşeniyor.
Mesela aynası ya da camı gevşiyor. Buraya geliyorlar ta üşenmeden bize vida sıktırmak için.
Benim iki tane oğlum var. Tamiratına, tadilatına şahit olmadım hiç.
Ustalık gerektiren bir şey. Komşum rahatsız olur falan, delerim belki evini.
Musluğu yapamam. Ampul açtırırım ama <laughs> o kolay.
Kolay hayat yaşıyorlar. Bir odada yarı cezaevinde.
Gençler işi uzmanına bırakmak istiyor.
Bazı işleri de bilene bırakmak lazım.
Kimisi de anne babasına güveniyor.
Babam halleder. Babam sağ olsun.
Annemi falan ararım. O yoksa komşuyu çağırırım. Öyle hallederim.
Şimdiki nesil şey birazcık kolaya kaçıyor gibi bir şey. Benim oğlum oturduğu yerden para kazanma hayali var. <laughs>